Doğal sayı, tam sayı, pozitif ve negatif tam sayı kavramlarını netleştirebilmek için birkaç soru daha çözelim. Mesela ben desem ki x ve y birer doğal sayı, x artı y toplamı en az kaçtır? Şimdi en az dediğimde ne olur arkadaşlar? X'in de y'nin de en az olması lazım toplamın en az olması için. Burada birbirinden farklı diyor mu yoksa demiyor mu? Buna bakmam lazım. En küçük doğal sayı ne? 0 değil mi? Birbirinden farklı demiyorsa 0 ile 0'ın toplamı 0'dır x artı y toplamı doğal sayıysa. Eğer birbirinden farklı doğal sayılar deseydi o zaman ne derdim? Birine 0, birine 1 verirdim. X artı y 1 olurdu. Mesela x ve y birer pozitif tam sayı deseydi en küçük değeri için x artı y'nin ne yapardım? Birine eğer birbirinden farklıysa birine 1, diğerine 2 derdim. 1 artı 2'den 3 olurdu. Birbirinden farklı gibi bir kriter söylemeseydi şayet ne derdim? İkisi de 1 olurdu. X artı y toplamı da 1 artı 1'den 2 olurdu. Güzel. Şimdi bir de negatif sayılar için düşüneyim. X artı y toplamının bu kez en küçük değerinden bahsedemem değil mi arkadaşlar? Çünkü eksi sonsuza kadar gider. X artı y toplamının en büyük değerinden bahsedebilirim negatif sayılardan söz ediyorsam. Şimdi negatif sayılar için x ve y birer negatif tam sayı olsun. X ve y toplamının en büyük değeri birbirinden farklıysa mesela birine eksi 1 derim, diğerine eksi 2 derim. Bunların toplamı eksi 1 ile eksi 2'yi topladığımda eksi 3 olur. Birbirinden farklı değil diyorsa eksi 1 ile eksi 1'i toplarım, eksi 2 olur. Negatif ve pozitif sayılarla toplama işleminde aslında yapacağınız en temel şey şudur arkadaşlar. Negatif ve pozitif iç içe olduğunda karışıyorsa eğer sizde, aynı işaretli olanlar toplanır, farklı işaretli olanlar çıkartılır. Aynı işaretli olan sayıları toplarım, ortak işareti yazarım. Farklı işaretli olan sayılardan da büyükten küçüğü çıkartırım, büyüğün işaretini yazarım. Aslında bu kadar basit bir kural var. Şöyle ki mesela eksi 1 eksi 1 dedim ya az önce. Eksi 1 ile eksi 1'i topluyorum. İşaretler aynı. Topladım. 1 ile 1'i topluyorum yani. 2 işaretleri eksi olduğu için eksi 2 oluyor. Ama eksi 1 ile artı 1'i topladığımda biri pozitif, işaretler ayrı, işaretler ayrıysa çıkartıyorum birbirinden. Birden biri çıkartıyorum, 0 oluyor. Birkaç örnek daha yapalım. Mesela Eksi 3 ile artı 5'i topladığımda biri negatif, biri pozitif. Büyükten küçüğü çıkartıyorum. 5'ten 3'ü çıkartıyorum. Büyüğün işareti olan 2'yi alıyor. Eksi 2 ile eksi 7'yi topladığımda ikisi de negatif, ikisi de aynı işaret. O yüzden eksi ile eksi aynı işaret olduğu için 2 ile 7'yi topluyorum. 9. Ortak işareti yazıyorum. Eksi 9. Peki eksi 2 artı 7 olsaydı biri negatif, biri pozitif olduğu için biri eksi, biri artı. Büyükten küçüğü çıkartıyorum. Yani 7'den 2'yi çıkartıyorum. Büyüğün işaretini alıyorum 5. Anlaşıldı mı? Yani peki artı 2 eksi 7 olsaydı şimdi büyükten küçüğü çıkarttım. Büyüğün işaretini aldı. 7'den 2'yi çıkarttım. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi aldı. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Negatif ve pozitif sayılarla işlem konusunda bir tane daha kayıt göndereceğim size. Anlamadığınız